Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi oynuyoruz ama size Baldi'nin sonunu göstermek için hileli Baldi yükledim. Hızlıca başlayıp göstereyim ben size. Bu hile için Nulzerep'ten yardım aldım. Nulzerep bir hile markası. Bir saniye. Öykülerine kadar ben de bir şey yapıyorum. Aha. Evet. Nulzerep'i görüyorsunuz. Şuraya çekeceğim. Notebooks'ları görün. Bu arkadaşlar. Şimdi no clip var. No clip açtığında her yerin içinden geçiyor bak. Aleykümselam abi. Kapıyı açmana gerek yok. Neyse. Yıklamakta yana değilim. Selamun aleyküm. Şimdi ben no clip'i kapatacağım. Gerektiğinde açarız. Şimdi benim en işime yarayacak şey şu Genius modu. Bunu açtığında ne oluyor biliyor musunuz? 6 ya normalde bu sorunun cevabı. Ben 3 yazdım, doğru. Buna 3 yazdım, yine doğru. Buna 1 yazdım, yine doğru. Böyle bir güzel şey işte. Aleykümselam. Arkadaşlar böyle böyle bitireceğiz ve size sonunu göstereceğiz. Şunlara geç. Bak şuna böyle bu kodları yazarsanız arkadaşlar. Yani şunu bunları yazarsanız doğru çıkar. Ne yazıyor lan? Sesi kıssam bir anda kulağıma bir şey patlayacak gibi hissediyorum. Ama size sesi gitmeyecek. Neyse açtım. Aç kapıyı, aç kapıyı aç. <laughs> Niye bu kadar sakinsin lan? Oha. Ha. Ne oldu, yakalayamadım mı? Biraz hız alalım. 12 yeter bana. Biraz hızlı. Toyota olduk. Şimdi bunu da alalım.
Hızlıca geçelim buraları. Şu ne işe yarıyor diye soruyorlar. Yani ablam soruyordu. Bu ipçi kız var ya, ip. Onun ipini kesiyor herhalde. Bunu. Burada bir şey var mı? Kitap. Ha, bu kızın ipini kesiyor işte oyun zamanı. Orada da bir tane var. G. Hemen buraya da 1 1 1 31. Bing bong, bing bong, bing bong, bing bong. Neyse. Bak bunu size sonunu göstereceğim. Baldi'ye hiç yakalamadığımız için şey oluyor. İpçi kız falan karşımıza çıkmıyor. Brawl Stars soda. Buraya ne ara aldık lan? Bak no klibi açacağım ha. Allah Allah. Sinir ediyorlar beni. Nerede lan bura? Bura nere? Bu ne? Door type'ı ne oğlum? Bakalım bakalım. Altta bir şey var. O kitabı nasıl alacağız? 3 1 3 1 3 1 3. Konuşma lan oradan. Bu moddan sonra da Baldi'yi bırakabiliriz. Ne bu? Bir saniye. Ses geliyordur inşallah. Kulaklığı çıkardım da. Kulaklık takılı ama benim kulağımda değil.
Allahu Akbar. Sadece bir tane kitap kaldı. Nerede o? Arkadaşlar şu BS soda var ya, şu soda işte. Onun olayını anlatayım mı? Adam içiyor bunu. Böyle sonra ceyiriyor. Bunları saldım dışarı. Bekleyin lan, ben de geliyorum. Allah. Bulutlara bak. Okula bakamıyorum lan. Şunu hazırladım. No klibi kapatalım arkadaşlar. Allah. Kapattık. Çok hızlı. Aha. Hadi bakalım. Aha. Çıkıyoruz. Allah. Allah. Bak şimdi çıkışı bulak. Abi hakkını helal et, ben çıkıyorum. Çıktım. Bitti oğlum. Kolaydı. Sonda böyle işte. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın, like atın. Abone olun.